Merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir video ile karşınızdayım. Evet, iPhone 13 Pro Max aldım. Ve onun kutu açılışını beraber yapalım istedim. Öncelikle neden aldığımı söylemek gerekirse, benim önceki videolarımı izleyen arkadaşlar bilir, izlemeyen arkadaşlar şuraya ve şuraya koyuyorum, izleyebilirler. Önceki telefonun video kaydı düşük kaliteli ve güzel olmayan videolardı. Eski telefonum iPhone 7 Plus bu zamana kadar işimi görüyordu. Fakat artık sizlere video çekmeye başladığım için bu vesileyle ben de telefonumu hem yenileyim hem de size daha güzel içerikler üreteyim diye bu telefonu aldım. Tabi hak verirsiniz ki elimde kocaman bir fotoğraf makinesiyle dolaşamam. Ben profesyonel bir YouTuber değilim. Telefon video kayıtlarımı telefonla yapıyorum. Nasıl aldığım konusuna gelirsek, burada İsviçre'de, sanırım diğer ülkelerde de bu sistem var. Abonesi olduğunuz GSM şirketiyle 2 yıllık kontratla, ben öyle yaptım. 2 yıllık kontratla ödemekte olduğum faturaya ek bir bedel olarak bu benim aldığım iPhone 13 Pro Max 256 GB. Her GB'da farklı bir fiyat var. 256 GB olan modeli için ayda 56 frank ek para ödeyeceğim. Normal ödemekte olduğum GSM şirketin aboneliğimin üstüne ek olarak o faturama ek olarak 56 frank daha ödeyeceğim. 24 ay boyunca ödeyeceğim. Yani bir nevi taksitle telefon almış oldum. Yalnız şöyle bir ayrıntı verebilirim. Bu telefonu dışarıda telefon satan herhangi bir yerden satın aldığınızda da İsviçre'de Pro Max 256 GB olan bu telefonu dışarıda aldığınızda fiyatı 1349 frank. Yani peşin de alsanız, GSM şirketinden de alsanız fiyatında bir değişiklik olmuyor. Abonesi olduğunuz şirket size bunu veriyor. Herhangi bir faiz ya da bir ek ara ödeme bir şey istemiyor. 1349 frangı ayda 56.20 kuruşa bölerek size 24 ay boyunca taksitle vermiş gibi bir şey oluyor.
Gelin hep beraber iPhone Pro Max'ın kutu açılışını yapalım. Öncelikle bu telefonun orijinalliğini gösteren bir üstte bir de altta olmak üzere iki tane şerit var. Bu şeritleri yırttıktan sonra tekrar takma gibi bir şansları olmadığı için eğer ki aldığınız iPhone 13'lerde ya da önceki modellerinde var mıydı benim bir bilgim yok. Böyle şeritler yoksa, normal bir plastikle kaplanmışsa o telefonu sakın almayın. İçindeki ya orijinal değildir, ya vitrinde sergilemişlerdir, ya da tamir etmişlerdir, içine koymuşlardır. Size sıfır yeni diye satabilirler. Gelin kutumuzu açalım. Buradan tutuyoruz şeridimizi. Böyle birincisini çıkarıyoruz. Ve böyle ikincisini çıkarıyoruz. Sonra kutumuzu elimize alıyoruz. Evet, telefonumuz bize göz kırpıyor. Koyu gri, siyah tarzı bir telefon. Bir de ön tarafındaki plastiği var. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni telefonumuz Pro Max. iPhone 13 Pro Max 256 GB. Kutunun içinden önceki modellerde olduğu gibi yine şarj aleti çıkmıyor. Burada stickerlar var. Burada bir şarj kablomuz var ama adaptörü yok. Onu ayrıyeten satın almamız gerekiyor. Ayrıca para ödememiz gerekiyor. Ve sanırım iki tür şarj modeli var. Birisi manyetik şarj, birisi de yine böyle bunun başına bir adaptör alarak kablolu bir vaziyette kullanabiliyoruz. Manyetik şarj ve kablolu USB adaptörlü bir şarj. Yalnız manyetik olan çok fonksiyonlu değilmiş. Sanırım hızlı şarj etmiyormuş USB ile kıyaslandığında. Yani bununla daha hızlı şarj ediyormuş. iPhone'un diğer modelleri ile arasındaki fark ise tam şarj olduğunda 2,5 saat daha fazla gidiyor. Çünkü telefonun büyütmüşler arkadaşlar.
Öğrendiğim kadarıyla bu telefonun video kaydı, sinema çekim modu çok gelişmiş ve güzel videolar çekiyormuş arkadaşlar. Çekip göreceğiz. Sonuçlarını ileriki videolarımda bakacağız, öğreneceğiz. Şimdilik telefon hakkında pek bir bilgi veremiyorum. Kullanıp tecrübe ettikçe sizlere bilgilendirmeye devam edeceğim. Abone olmayı unutmayın. Paylaşımlarından haberdar olmak için zil sesini açın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Beraber gelişelim, beraber büyüyelim.